Çocuklara bilim dünyasını keşfetmeleri için eşlik edin. Güllerin köklerini bala batırıp patatesin içine yerleştirin. Sonra saksıya koyun. Fazla dalları kesin. Patates kök gelişimini iyi uyarır. Böyle dikilen güller iri ve kırmızı olur. Fiş bu şekilde takıldığında ne yapmalı? Onu kesmemeli. Teli çelik borunun altından geçirin. Fiş bobinden geçer. Yavaşça çekin. Ve işlem tamamdır. Çikolatayı bu şekilde bıçakla kesin. Kestikten sonra tekrar yerleştirin ve bir çikolata size fazladan kalsın. Fosforlu kalemleri suyun içinde karıştırın. İçine çiçek koyup bekletin. Böylece geceleri parlayan çiçekler elde edebilirsiniz. Tuzlu suya iki adet kalem yerleştirin. Kalemleri pilin artı eksi kutuplarına temas ettirin. Sudan ayrışan hidrojen ve oksijeni göreceksiniz. Elektrolitik etkidir. Şişeye taze kaynamış su ekleyin. Kapağı sıkıp şişeyi ters çevirin ve üzerine buz koyun. Şişedeki su tekrar kaynar. Bu atmosfer basıncıdır. Meyve suyu yapmak için mor lahanayı meyve sıkacağına koyun. Gazoz, soda ve şekerli suyun üzerine dökün. Suda farklı renkler gözükür. P H böyle çalışmaktadır. Bir kadehle bilyeleri başka bir bardağa aktarabilirsin. Bu eksantrikliğin kullanımıdır. Çocuklarınızın düşünme yeteneğini bu tarz uygulamalarla geliştirebilirsiniz. Onlarla birlikte değişik deneyler yapabilirsiniz. Çok eğlenecek.